Merhabalar değerli izleyicilerim. Kızartmayı herkes malum çok sever. Ben de çok seviyorum. Daha az yağda o lezzetini kaybetmeden nasıl yapılabilir? Aslında benimkisi bir denemeydi ve gerçekten işe yaradı. Hemen tarifime geçiyorum. Bir adet kapya biberim ve bir adet kabağım vardı. Bunları doğradıktan sonra bir miktar suda 5-10 dakika kadar pişirdim. Ayrı bir yerde 3 çorba kaşığı yoğurt, 3'te 1 demet ince kıyılmış dereotu, 2 diş sarımsak ve tuzumu ilave edip çırptım. Evet, kabak ve kapya biberlerimi süzdükten sonra bir tavaya alıp yaklaşık 2-3 çorba kaşığı sıvı yağda hafif rengi dönünceye kadar kavurdum. Aynı zamanda yağın tamamını içine almadı. Bunu da belirtmeliyim. Ve siz farklı sebzelerle de bunu deneyebilirsiniz. Olur diye düşünüyorum. Evet, sebzelerimi kavurduktan sonra servis tabağıma alıp etrafını ve ortasını sosladıktan sonra evet, sunumu hazır hale getirdim. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve tabii ki beğenmeyi unutmayalım. Afiyet olsun. Sağlıcakla kalın.